Mimo bebeği hiç göstermiyor bize, hiç elletmiyor. O yüzden çok net görüntüler çekmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Ama ilerleyen günlerde daha büyüdükçe Mibişko'muzu daha net göstereceğiz. Bu arada iki isim arasında kaldık. Bir tanesi Snow, bir tanesi de Mint. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Aslında ben Chico'da düşünüyorum. Chico da İspanyolca erkek çocuk demek. Hem de Mimo ile sanki kafiyeli gibi Mimo, Chico.